Telefonlarınızı almaya çalıştılar. O bilgi doğru yani.
Tabii ki.
Siz vermediniz tabii.
Bizzat benim hem de bir canlı yayındayken.
Siz vermediniz tabii telefonu.
Vermedim tabii ki. Ya o aşağıda yaşanan şaka gibi bir hadise yani. Bu rezillik, yazıklar olsun. Fenerbahçe küme düşerse üzülürüm demiştim. Eğer Türk futbolundan silmezlerse yazıklar olsun.
Fenerbahçe'yi Türk futbolundan silmezlerse mi yazıklar olsun diyorsunuz?
Yazıklar olsun ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ne yapılmış burada? Futbol oynanmış, edilmiş, bitmiş. Yönetim kurulu oradayız. 20 kişi anamıza avradımıza sövdüler. Ağzımızı açmadık. Dışarı çıktık gidiyoruz. Yani böyle bir linç girişimi var. Diyelim ki 5 tane 10 tane taraftar bunu yaptı. Ya binlerce polis olması lazım. Fener Trabzon derbisi güya olağanüstü güvenlik önlemleri alınmıştı. Ne için biz oradan kaçamayalım diye mi güvenlik önlemleri alınmıştı? Canımızı kurtarmayalım diye mi güvenlik önlemi alınmıştı?
Sayın Başkan,